Ben vatan e, hasretliğinden dolayı 10 senemizi burada geçirdik. Kaç senedir bu yaban evlerdesiniz? 11 senedir. 11 senede gitmiyoruz musunuz Türkiye'ye? Aynen. Yani vatan hasretiyle yanıyorsunuz şu anda. Aynen o dediğiniz Özlem var mı özlem? Oo, ne demek? Geri dönüş. Özlem şaka yaptım. Avrupa'ya Avrupa ya nasıl gördünüz 11 senedir? Bay Bayat'ta nasıl buldunuz? Efendim biz 11 senedir acil bir adam değiliz. Biz 30 senemizi burada geçirdik. Evet. Diyor yani Avrupa'yı nasıl buldunuz bu sene zarfında? Aman aman ama. istemiyorum. Avrupa sizin olsun. Güzel. Ama ekmek parası değil mi? Mecmi öyle diyorsunuz geriz yani. ekmek parası geldi. Memlekette ne yapmayı düşünüyorsunuz? Geri dönüşünüz İkine var mı? Yine gidiyoruz geri dönüşünüz. Geri dönüşünüz var mı? Yok yani alhamdülillah. Geri dönmek istemiyorsunuz. Bir sefer döndük ama geri geldik. Evet. Onun için şimdi bir şey demiyorum. Rabbim bilir. Ne iş yapacaksınız Biz memlekette? Bir planınız var mı? Organize işler yapacağız. Efendim herkesin hakkını helal etmesini istiyorum. Bizden yana helal olsun. Herkesi saygıyla, sevgiyle kucaklıyor. Allah'a emanet ediyorum. Allah razı olsun. Herkese aynısından iade Herkese Allah'ım uzun ömürler versin, bol kazançlar versin. Seni görüşürüz inşallah. Hane-i saadet, saadetler diliyorum. Yavrularına uzun ömürler, Rabbim Kur'an ahlakıyla ahlaklanmış. Ahlakı. Türk kardeşlerimize, Müslüman kardeşlerimize Birlik, beraberlik, hemşerim. Nazlı Kurdu, Çerkez hepsi. Hep, hepsi kardeş. Birlikten kuvvet ya, doğar. Size ne de ne hayırlı var. yolculuklar. Allah razı olsun. Hayır, Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Evet. Evet arkadaşlar, ne? bugün tamam. Sayın Mehmet Kaymaz abimizi ana çalıştık, hizmet ettik. Üzülüyoruz. Ama yavrusuna kavuşacak yakında ona da çok seviniyoruz. Allah Teşekkür Allah de. De olsun. Teşekkür ederim kendinize. Helal olsun. Estağfurullah. <laughs> Allah Allah Allah'a Siz de Allah'a emanet olun. Vardığınız yere bizden selam götürün. Allah razı olsun. Kimin? ha? Ali Bey Bir şey mi var? mı? Hayır. Başımda bir sorun mu var? Hayır. Başımda bir sorun mu var? Hayır. Başımda bir sorun mu var? bir sorun mu var? bir sorun mu var? Hayır. Başımda

Alı mı götürüyor karamana? Her bir dertten ola. Ya orada sticker yapmıştı. Allah uleka ekber Allah Allah Aí, ekber Allah ekber. Allah Allahuekber Allahuekber Allah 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 <laughs> Mehmet ağabey, uçahta ağla, gençliği kur, bayrağı koy arkaya, atölye geliyor. aç, geliyorum. Mehmet Karaman'a selam. <laughs> hadi yolun açık olsun. Hadi, inşallah. hadi, hadi, hadi. seni inşallah. olsun. çok yolun Hadi yolun Hadi yolun açık olsun. Hadi yolun açık Hadi yolun açık olsun. Hadi yolun açık olsun. Hadi Hadi